Çok teşekkürler Deniz Seki, tebrikler Tamer'cim. Caner Bey, doğru yerde mi duruyoruz? İlk defa 3 kişiyiz çünkü kameraların karşısında. Teşekkürler. Deniz Hanım, öncelikle sizden başlayalım o zaman. Partnerinizi nasıl buldunuz?
Gayet samimi ve gayet başarılı.
Heh.
Buraya konuşuyorum değil mi?
Tamam.
Çok çok güzeldi. Sence?
Vallahi biraz tabii heyecan oluyor çünkü utangaçlık çekiyoruz.
Heyecan vardı.
<laughs> İki kişi.
Şimdi ben de şarkı söylediğim için aslında bizi jüri, diğer jüri üyesi arkadaşlarım eleştirse daha güzel olur.
Bir şeyi merak ettim. Ben içeriden seyrediyordum. Böyle Tamer kaçamak bakışlar yapıyordu. Hani bir partner olarak böyle arada bir elektrik olması.
Sahiplenmedi değil mi beni?
Bilmiyorum, siz nasıl hissettiniz?
Sahnede. Evet. Ben geldim ona böyle. <laughs>
Vallahi korkuyoruz, sonra kıskanıyorlar, oy göndermiyorlar.
Ya şaka bir tarafa.
Sonlarına doğru.
Tabii ki onun heyecanını anlıyorum. Yani sonuçta şu anda bir yarışma platformunda ve ilk defa beraber benimle şarkı söyledi, düet yaptık. Yani çok normal. O yüzden.
Peki, çok teşekkürler. Garo Bey?
İbrahim Bey'den başlayalım.
İbrahim Bey.
Şimdi bir defa çok emanet durdu.
Heh, gördün mü?
Çok içten değildi. Samimi değildi. Yani bana çok yapmacık geldi. Sanki emaneten söylüyor. Halbuki oyuncular biliyorsunuz bir filmde bir araya geldikleri zaman hiç birbirlerini tanımazlar. Sadece o filmde tanışırlar. Belki daha önce birbirlerinin isimlerini duymuşlardır ama sahnede bir aşkı canlandıracaklarsa veya bir şeyi canlandıracaklarsa o anda yaşıyorlarmış gibi yapmak mecburiyetindeler. Yani şu anda utanıyordum. Kıskanıyorlar. Hiç kimse beni ilgilendirmiyor abi. Ben o anda düet yapıyorsam ondan aynı şekilde ilişki, sıcaklık, elektrik, enerjiyi vermek mecburiyetindeyim. Burada biraz eksiklik gördüm. Bir, ikincisi tierslerde tam ters olmadı. Bazen ters, bazen tam eşit hale geldiniz. Bu ama yine söylüyorum, eksik kalınca tam güzel diyemiyorum yani.
Anlıyorum.
Biraz şey kaldı. Yani Deniz Seki de ondan cesaret almadığı için o da biraz yanaştı etti ama ya bir şey gelmedi yani iki kişi.
Daha ne yapayım yani? Böyle daha.
İşte ya siz şey yaptınız da şey olmadı ha.
Yani. Allah Allah.
Seyfi Bey?
Ben olacaktım orada, sen seyret.
Allah.
Düeti seyret.
Düeti mi başka bir şey mi seyredeceğiz? Nasıl olacak? <laughs> Anlamadım yani ben bunu.
Düeti seyret. Hayır. <laughs>
<laughs>
Valla bana göre yani Tamer güzel şarkı söylüyor. Fakat bu olaylara kolay kolay girecek ruhta bir çocuk değil. Yani böyle düetler bilmem neler birdenbire o havalara giremez. Sadece o çok doğru söylemeyi düşünüyor. Doğru söylüyor. Buna ağırlık veriyor. Düet, sesimi dinlesinler, benim hareketlerim veyahut bakışmak, göz göze gelmek, artistik bir şey yapmak isteğinde değil şimdilik. Ama ileride mecbur kalabilir, yapabilir tabii.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Garo Bey?
Bu parçayı ne zaman öğrendiniz?
Hı?
Bu parçayı ne zaman öğrendiniz? Denizciğim tabii ki
Ne zaman
Evet.
sana sormuyorum.
öğren... Ha.
Sana
Ne zaman?
<laughs>
zaten sormam böyle bir şey hayatım.
Tabii siz değil, ister istemez ben de oluyor.
Ay bir dakika yalnız burada böyle durup oradan
Tabii. Tabii.
Nasıl psikoloji?
Estağfurullah hayatım.
bir anda şey oluyorsun yani.
Çok, çok güzel.
Aha, bana mı söylendi?
Ne zaman öğrendin parçayı Tamer?
Parçayı daha önceden biliyordum da yani 2 gün önce şey bir şekilde çalışmaya başladım yani.
Daha yoğun çalışmaya başladı.
<laughs> Daha iyi.
Peki.
2 gün önce sahiplenmiş şarkıyı.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben şayet o senin durduğun yerde Deniz Seki ile aynı sahneyi paylaşıyorsam Deniz Seki'yi çökertmek üzere her şeyi yaparım.
Allah Allah.
Tabii. Çünkü niye biliyor musun? Yanındaki partnerin hakikaten çok güzel şarkı söyleyen bir insan.
Teşekkür ederim.
Seni alıp götürür. Denizciğim bunu bin defa söyledim, söylemeye bir daha gerek yok. Ama ben de isterim ki Tamer de Deniz Seki'yi alsın götürsün. Tamer bunu yapacak kapasitede bir insan. Tabii ki TS'ler yanlış, ünisonlar da yanlış, geçişler de yanlış, her şey yanlış. Ama bu sahneyi Deniz'le paylaşmanın keyfini hayatınızda ilk defa alıyorsunuz. Ama o kadar güzel bir keyiftir ki bunu çok güzel yaşayın. Benim her zamanki söylediğim budur. O sahneyi yaşayın. O keyiftir.
Teşekkür ediyoruz.
Her şeye rağmen güzel.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Sağ olun.
Şimdi Dile Kolay şarkısı bir düet parça değil
Buyurun.
Değil.
aslında. Yani biz bunu seçtik. Tamer bunu söylemek istemiş. Teşekkür ederim ama aslında Türkiye'de çok fazla düet beste yapılmıyor ne yazık ki. Ben de sevgili Garo Mafyan'a buradan lütfen en kısa sürede bir düet beste yapmasını rica ediyorum. Çünkü hatta isterseniz beraber yapalım.
Denizciğim, partnerin kim olacak? Partnerin kim olacak?
Ha?
İnsanlar sahnede birbirine tahammülleri yok. Olduğu zaman çok keyifli olacak. Ben geçen hafta İbrahim Bey'e bir şey rica ettim. Aynı kelimeleri tekrar kullanacağım. Bir Frank Sinatra parçasını İbrahim Bey'in ağzından dinlemek isterim. Bana belki başta kızdı fakat sonra hak verdi. Ama İbrahim Bey gibi okuduğu zaman çok güzeldir. Dünyanın en güzel keyfidir benim için onu dinlemek.
O zaman
Bunu açık açık söylüyorum. Her insan kendi olduğu zaman çok güzeldir.
bence İbrahim Bey bir gün size düet yapalım mı son? Böyle bir tane. Ha?
Ben de katılacağım, var mısınız? Teşekkür ederim. Anlaştık, tamam.
Sonraki haftalarda şimdi.
İnşallah, inşallah.
Anlaştık, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık Tamer'cim.
Tamer tebrikler.
Sizin ağzınıza sağlık asıl. Çok teşekkür ederim.
Tamer.
Şarkıyı sahiplenmeme yani sahnede beni dışladın. Alacağınız olsun. <laughs>
<laughs> Deniz Seki sizi göndermiyoruz.
Aa neden?
Göndermiyoruz çünkü doyamadık daha. Bu arada ben Tamer'in aday numarasını bir hatırlatmak istiyorum. Hayranların da söylediği gibi Tamer'in aday numarası 111 2955'e oylarınızı gönderiyorsunuz. Tamer'cim çok teşekkür ediyoruz. Sıcak odaya dönüyoruz.
Burçin, Sezen, Selçuk ve Beniz Sıcak Oda'da.